Selamlar herkese, ben Ani33r. Minecraft 1.17 güncelleme duyuru inceleme videosuna hoş geldiniz. Hatırlarsanız 3 Ekim'de yapılan Minecraft Live canlı yayınında pek çok gelecek şey tanıtıldı. Ve bir de mob oylaması yapıldı. Geçen günlerde Minecraft YouTube hesabından yayınlanan bir video ile 3 mob arasında seçim yapmamızı ve bu mobların Moobloom, Icevillager ve Glow Squid olacağı söylendi. 3 Ekim'deki canlı yayında 2 oylama yapıldı ve ilkinde Moobloom elendi. Geriye kalan Icevillager ve Glow Squid arasından seçilen mob ise Glow Squid oldu. Yayında yapılan bir başka şeye gelecek olursak 1.17 Caves and Cliffs güncellemesi tanıtıldı.
It's the Caves and Cliffs update.
Tabi her zaman gibi bize her şeyi göstermedi. Büyük ihtimalle gösterilenler yarısı bile değildi. Peki neler gösterdiler? Gelin sırayla onlara bakalım. Mağaralardaki sularda yaşayan, evcilleştirip köpekler gibi sizle beraber yaşayan Axolotl denilen dost canlısı bir mobumuz var. Bir sonraki yeniliğe geçecek olursak, oyunda arkeoloji çalışmaları yapabileceğimiz fırçalar geliyor. Çeşitli blokları fırçalayarak içlerinden ganimet çıkarabiliyor veya da antik testi parçalar çıkartabiliyoruz. Bu testiler kilden yapılıyor ve altına ateş koyunca pişip sertleşiyor. Eğer fırçayı çok fazla savurursanız doğal olarak ganimet elde edemiyorsunuz. O yüzden dikkatli olmanız gerekecek. Bir sonraki yeniliğimizde bundle denilen ve içinde 64 adet item alabilen keseler. Shulker'ların işlevi kaybedilmeden kullanılabilecek keseler eklemeleri ise güzel olmuş. Bu keseler içinde farklı farklı dahi olsa 64 adet item alabiliyor. Bir sonraki yeniliğimiz ise oyuna yeni eklenen iki yeni maden türü. Bunlardan ilki bakır. Bakır diğer madenler gibi değil de granit, andezit ve diorit gibi kullanılacak. Ve onlar kadar kolay bulunacak. Merdiven, basamak gibi şeyler yapılacak. Gerçek hayatta bakır nasıl ıslandığında ya da olduğu yerde oksitleniyorsa dış ortam koşullarında 16 Minecraft gününde bu bakırdan yapılan bloklar da oksitlenecek ve mavi bir renk alacak. Diğer madenimiz ise Crystal Shards. Bu kristallerin yanına gittiğimizde müzik kutusu gibi ses çıkaracak. Ancak üzerinde büyüdüğü bloklar katman kayası gibi toplanmadığı için kristalleri toplamak için kristallerin çıktığı bölgeye gitmeniz gerekecek. Bir sonraki yeniliğimiz Lightning Block denilen yıldırım çubuğu. Yıldırımı kendine çeken ve yanabilir maddelerden yapılan evlerin üstüne yıldırım düşmesini engelleyen bir çubuk. Sonraki yeniliğimiz ise teleskop. Java Edition'da bulunan Optifine'ın yakınlaştırma özelliği gibi yakınlaştırma yapan bir item. Bir sonraki yeniliğimiz ise keçiler. Sinirlendiğinde etrafındaki hayvanlara boynuzları ile saldırıp onları geri fırlatabilen bir mob. Bu mob yenilenen dağlarda yer alacak. Yenilenen dağlar ise bu şekilde gözükecek. Artık yavaştan yer altına doğru inmeye başlayabiliriz. Yeşil ve güzel olan mağaralarımıza geçelim. Axolotl dediğimiz evcilleştirebilir deniz canlısı buranın sularında bulunacak. Mağaralardaki diğer yeniliklerden birkaçı ise şu şekilde. Çok geniş büyük mağaralar, mağaralardaki sarkıt ve dikitler. Mağara yapısı gördüğünüz gibi oldukça değişti.
Burada Warden denilen yeni bir mobumuz var. Bu yeni mobun gözleri yok. Yani seslere göre hareket ediyor. Sizden uzakta bir yerde ses çıkarmasını sağlarsanız o oraya odaklıyken kaçabilirsiniz. Ancak sizi duyarsa canının çok olmasından ve full setiniz dahi olsa çok fazla vurmasından dolayı ölümünüz kaçınılmaz olacaktır. Warden dediğimiz mobun yaşadığı mağara içindeki küçük oyukta çeşitli yeni aydınlatmalar var. Bu mum benzeri aydınlatmalar yere konulurken deniz ayarının mantığıyla aynı şekilde koyulacak. Redstone'a gelen uzaktan redstone sinyali ileten Sculk sensörü gördüğünüz gibi şu şekilde yayılan dalgaları algılayacak. Ve uzaktan redstone iletişimine fayda sağlayacak. Evet, yayında tanıtılan pek çok şeyi sizle beraber inceledik. 1.17 güncellemesi büyük ihtimalle 2021 yazında yayınlanacak. Bedrock Edition'a beta güncellemeleri gelmeye başladığında ise ben de bu güncelleme videoda sizlerle inceleyeceğim. Bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.